Gönül gel seninle muhabbet edelim. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır gönlümdeki karayı gönül. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır gönlümdeki karayı gönül.
Sana nasihatım inceden ince.
De buluruz. Aynen. Düşse de buluruz buradan artık.
Kimseyi incitme, kırma ey gönül. Kendi eksik noksanını görünce başkasında kusur görme ey gönül.
Dünya için gül benzini soldurma.
Ama yukarı harbiden çok soğuk la.
Soğuk.
Dünya için gül benzini
Burası ücretli mi şu kayak yeri?
Bu da ücretli, o da ücretli.
soldurma. Haldan bilmeyene halın bildirme, halın bildirme.
Bu teleferiğe para verince orası beleşe geliyor. Yani bu yukarı çıkmadan binemeyeceğine göre. Bu yirmi beş lira kişi başı. yirmi diyor değil mi? yirmi veya yirmi beş lira öyle bir şey.
Tabip olmayana yara sardırma,
Yukarı, peki kıza nereden çıkıyorlar buradan? Kaymak için yukarı yürüyerek mi?
İşte buraya tabi bundan çıkıyor işte.
Bundan çıkıyor, yukarıdan kayarak geliyor öyle mi?
azdırırsın bir gün yarayı
Kayarak aşağı iniyor, yine biniyor.
Çocuklar nasıl çıkacak?
gül.
Bir kere çıkarsan bir daha çıkamıyor. Nasıl çıkacaksın?
Ya bir kere veriyorsun yirmi lirayı.
Tabip
Bin daha akşama kadar.
Ha, akşama kadar binebilirsin yani.
Tabii.
olmayana yara
Ha, o iyiymiş işte bak.
Bir kere veriyorsun, bir daha hep biniyorsun.
sardırma, azdırırsın bir gün yarayı gül.
<clears throat>
Uyma sen nefsine edebin takın. Ben bilirim deme benlikten sakın. Sen bir emanetsin, emanet hakkın. Boş yere kendini yorma ey gönül.
Derviş alim öğüt verir özüne, Derviş alim öğüt verir özüne.
Buraya götürüyorum.
Gönül lütfeyledi, geldi sözüne, geldi sözüne.
Hmm, bak. Evet, Yıldıztepe Kayak Merkezi Çankırı sınırları içerisinde.
Azrail kovarsa göğsün düzüne, bu zaman bekleyemez sırayı.
Bir tarafı Kastamonu, bir tarafı Çankırı. Burası Çankırı'ya ait taraf olan Yıldıztepe tarafı. Diğer tarafta yine Kastamonu'ya ait olan Mountain Resort var. Oranın da bir böyle kayak merkezi ve ayrıca teleferik mevcut.
Azrail kovarsa göğsün düzüne, o zaman bekleyemez sırayı.
Görüldüğü üzere kar çok fazla yok. Kar yağması bekleniyor.
Ya doğa muhteşem.
Doğa muhteşem canım.
Kara güllem pişir söyle sözünü.
O zaten hiç söylemeye gerek yok.
Aşkın ateşiyle pişir özünü. İlahi cemale çevir yüzünü. Yürü hak yolunda durma ey.
Soğuk ya yukarısı.
Yukarısı, yukarısı buz gibi aslında. Ya. Harbiden kar yok ha, şuna baksana.
Yüksekten uçar, has bahçe içinde gülüm var değil.
Ya bu hafta kar yağarsa?
Seni seven aşık serinden geçer, güzelleri içinde yarim var değil. Seni seven aşık serinden geçer, güzelleri içinde yarim var değil.